Merhaba. <clears throat> Ben Pelin. Şimdi sizlerle beraber yılbaşı pastası yapacağız. Evet. Gördüğünüz gibi arkamda hediyeler var. Bu da benim küçük yardımcım Hello Kitty. Merhaba. Ses gelebilir arkadaşlar. Şimdi küçük yardımcım, bana şekeri getirir misin? Getiriyorum. İnşallah her şeyi mahvetmezsin. Ne? Yok bir şey, getirir misin diyecektim. Suyu. Getirdim. Bu arada havuçlu pastamız olacak. Havuçlu kek için havuç getirir misin? Yani yılbaşı pastası. Noel pastası. Getirdim efendim. Başka bir şey ister miydiniz? Hayır. Şimdilik bu yeterli. Şimdi biz bu şekeri azıcığını bir kaba boşaltacağız. Bu kap işte kabımız. Şimdi ilk önce şekerimizi bu kabımıza koyalım azıcığını. Azıcığı da burada kalsın. Daha sonra suyumuzu dökelim. Ve azıcık da karıştıralım. Arkadaşlar ses gelebilir. Zil çalıyor da. Evet. Böyle. Şimdi bunu azıcık içine, ama tabii ki de bunu ezmemiz gerekiyor. Bunu da bu şeyde yapacağız. Heh. Azıcık döküldü. Ama her neyse. Şimdi azıcık dökebiliriz. Havucumuzu dökelim. Karıştıralım. Ve havuçlu kremamız olsun. Azıcık daha karıştıralım ki krema gibi olabilsin. Görüyorsunuz havucumuzu. Eziyoruz.
Bu gerçek havuç arkadaşlar. Evet, şimdi bu havucumuzu bu şeyin içine koyalım. Fırınımızın. Ay. Çık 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 çık. Şimdi bize 15 dakika beklememiz gerekiyor. Şimdi pirincimizi alalım. İşte pirincimiz. Şimdi bu beyaz pirinçleri bunların içine koyacağız. Yardımcım artık benim ne işe yarıyorsa. Ben ne yaptım? Hiçbir iş yapmıyorsun. Bir dakika. Evet, işte unumuz. Ay pardon. Çikolata kaplı pirincimiz. Ama daha çikolata kaplı olmadı. Üstüne birazcık çikolata sosu sıkalım. Tamam, şimdi oldu. Şimdi azıcık üzerine şeker ekleyelim. Ya da bütün şeker ekleyelim biz. İçine azıcık suyumuzu koyalım. Daha sonra bunu karıştıralım. Leziz görünüyor. Ve böyle oluyor. Azıcık daha karıştıralım. Ben size sonuçta göstereceğim. Lütfen bu videonun tamamını izleyin arkadaşlar. Ay çok tatlı. Evet, jel gibi bir şey oldu. Şimdi bunu azıcık buzdolapta bekletelim. Şeri al tatlım. Ah, sekretere verdim. Hey. Ding ding. Olamaz. Fırınımız da yanmış. Ah, yanmamış. Ah, çıktı işte. <laughs> Pişmiş pişmiş. Şimdi ise bu jeli buraya koyacağız.
Bunun içine koymamız gerekiyor. Bu pirinç pişmiş değildir arkadaşlar. Evet. Yılbaşı pastamız olmak üzere. Evet, şimdi ise bir Noel keki yapmamaya geldi. Ben keki zaten yapmıştım. Böyle bir kek. Bir dakika arkadaşlar. Heh, tamam. Evet. Şimdi bunun üstüne sürmek var. Bu birazcık zor olacak. Ben kaşık alayım. Mili, kaşık istiyorum. Ah, görünce gerek almayacağım. Zaten kendim alıyorum. Ha, Mili. Bunun içine dökmemiz gerekiyor. Çünkü bundan almak biraz zor. Turuncu gillerden. <laughs> Ben Little Pet Shop gillerden. Ay, çok kötü dökülecekti. <laughs> Ama kurtardım. Şimdi birazcık daha karıştıralım. Havuçlu Noel pastamız. Yani havuçlu kremalı Noel pastamız hazır olacak. Hop hop hop. Na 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 na. Na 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 na. No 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 no. No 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 no. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. İşte havuç kremalı Noel pastamız olmuştur. Şimdi bunu afiyetle yiyebilirim. Hayır, yılbaşı şenliğini beklemelisin.
Aa, teşekkürler. Aa, kamera. Ay, güzel görünüyor muyum acaba? Güzel görünüyor muyum? Çekil. Çekil kameramdan. Woo! Al. Ha, karate bildiğimi kaç kere söyleyeceğim. Şimdi buraları temizleme kaldı. Bunları kuru temizlemeye vereyim. Anne kuru temizlemesi. <laughs> Yiyecek hiç kuru temizlemede yıkanır. <laughs> Çok komikti. <laughs> Hiç komik değildi. Evet, bence de hiç komik değildi. <clears throat> Evet, şimdi burayı silmemiz gerekiyor. Koca bezimle. Evet, pastamız oldu. Şimdi bunu yılbaşı şenliğine kargolamadan önce bunu bir şey koymamız gerekiyor. Bunu da buraya koyayım. İtleyelim azıcık. İşte kapağını da örtelim. Ay. Evet arkadaşlar, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, beğenmeyi ve istek videolarınızı yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dursana.